Asil bir destanın türküsü söylenir ahır dağlarında. Bir allı turna havalanır, haber götürür kanatlarında.
İmam tabi sandığı açıyor, silahını çekiyor, orada kurşunluyor, vuruyor.
Evet.
Vurunca imam ne yapıyor o zaman? İmam mecbur, imam kaç diyor, şimdi gel seni götürürler. İmam kaçıp şeye doğru gidiyor, Bertiz'e. Bertiz tarafından doğru orada çeteler toplanıyor bilmem ne. Oradan ahırların tepesinden Fransızlar görüyor, sarıklı muruklu eli baltalı bilmem ne adamlar geliyor ahırların tepesinden aşağı. Bunlar ne nesi hani?
Hı.
Ondan sonra tabii ortalık karışıyor.
Evet.
Vur vurmamışsın. Yani gecede gündüzde derken harp bitiyor, Antep'e doğru kaçıyor.
Aslan Bey Maraş'taki mücadelenin bel kemiğiydi veyahut da bu mücadelenin orta direğiydi. En başta o kurtuluş ruhunu veya mücadele ruhunu Aslan Bey'in bir sözüyle Maraşlıların elde ettiğini söyleyebiliriz. Aslan Bey daha kavganın en başında dedi ki Maraş bize mezar olmadan düşmana gülzar olamaz. Ve adeta bu söz dalga dalga bütün şehre yayıldı. Her Maraşlı bu sözü sahiplendi ve bunu hayatına şiar edindi. Böyle bir kararlılık içinde mücadele başlayınca da tabii ki arkası kolay geldi. Aslan Bey bu muazzam örgütlenmeyi başarabilmiş bir isim gerçekten. Yani teşkilatçı özelliği Aslan Bey'in çok dikkat çekiyor ve Maraş'taki başarının en büyük payı da zaten bu teşkilatçılığa ait. Biz namus ve bağımsızlık davasından vazgeçecek değiliz diye kararını göstermiş. O kararlılığı gösterince de buradan çekilmek zorunda kalan Fransızlar olmuşlar.
on iki Şubat'ta davullarla halaylar çekilir damlarda. Vatan namustur bizde, bayramımız var meydanlarda.